Bilmem, bizi bağışlamak elinden gelir mi kardeş?
Ne kabahat ettiniz ki bağışlanacak? Buyur.
Hiç değilse o kahpelerden hıncımızı aldık ya!
Onların ne günahı var be, Allah'ın iki garibanı!
Öyle ya, ağamız pezevenk, heriflerimizin de uçkuru böyle gevşek olduktan sonra!
Topunun erkekliği döküle!
Bir dakika. Durun. Buldum galiba.
Söyle, ne o? Neymiş?
Yahu bu kadar kadının arasında açık açık söylenmez ki.
Gel.
Samanlığın bir köşesinde buldum. Hayvanlar için kullanılır. Halis şap.
Herifler cavlağa çekmesinler de büsbütün.
<laughs> Yok abla, yalnızca işimizi görür.
Yiyin aslanlarım, yiyin! Afiyet şeker olsun! Yiyin ki elinize belinize kan dolansın! <laughs> Çifti çubuğu düşündüğümden değil ha! Öteki işte yüzünüz kara çıkmasın diye maazallah! Aferin benim koçlarıma! Lan Memiş, nerede benim çorba? Afiyet olsun!
Aman bacım, kimse duymasın, idare et.
Meraklanma aslanım, kimse senden iştahlı değil zaten.
Yemin et.
Yahu bu perişanlıkla bunca çocuğu nasıl peydahlamışsınız? Hayret!
Göze mi geldik ne? Yoksa karılar evden gidene kadar Allah seni inandırsın. Hem sabah hem de akşam.
Demek yalnızca nikahlı helalini gönlün çekiyormuş. Kötü mü?
Vallahi haklısın.
Ulan nedir bu ya?
Karı karı değil ki. Hıyar gibi yatır.
Oh, yarasın koçum! Ağından bile saklamıştım bugüne kadar. Halis yayla balı. Oh, oh! Tut şunu.
Çık hadi çık. Bir bok olmadı ki ne verirsen. Hadi. Nerede karı orada bela. Gene de ben bir abdest alayım.
Yaşa Hatice abla, yamansın valla.
Bundan böyle horozlansınlar da görelim bakalım. <laughs> Hepsinin süngüsü bir güzeldir.
Aman devam et, ihmale gelmez.
Tabii devam. Her öğünlerine bir avuç şap. Şşt, seninkine şap koymadım kız, hiç tasalanma.
Kim benimki?
Ha? <laughs> Recep ayol.
Aman abla!
Ha? Hadi hadi! <laughs>
Paydos! Gelin bakayım koçlarım. Muhterem köyümüzün aziz erkekleri. Gösterdiğiniz üstün çabadan ötürü bugün biraz erken paydos ederiz. Hadi bakalım. Gidin biraz da orada çalışın. Beline bereket.
Sağ ol, bugünlük gerekmez.
Biz bu çift çubuk işinden azat olmadıkça ağam, mühür vesika nafile.
Yok, istemem.
Bre sümsükler! Ulan karılar sizden iyi çalışırdı. Hem çocuk bakıp aş kaynatıp akşam da keyfinizi yapmıyorlar mıydı?
Hey ya! Ama onlar karı!
Siz de erkek değil misiniz? Ulan iki çapa sallamakla iliniz mi kurudu hayvan oğlu hayvanlar?
Hey ya!
Çabuk ol! Hazır herifler tarlaya gitmişken... Ağa da ortada yok.
Erkeklerde iş kalmayınca size de yol göründü, öyle mi?
Ama bir duyulursa ikimizi de öldürürler vallahi, ayağının altını öpeyim.
Ne kocalarında gözümüz var, ne ağanın parasında, yeminle!
Bu kuduruk köyden hayırlısıyla canımızı bir kurtarsak!
Yeni ekmek kapısı aramaya, öyle mi?
Aman abla, hayat mı bizimkisi? Erkek zulmünden kurtulup insan gibi yaşarız diyerek köyümüzü terk ettik.
Kalın öyleyse. Çok şükür herkese yer var köyümüzde. İş ki kadın kadına arka çıksın. Ben de kalıcı değilim zaten. Evimde güle güle oturursunuz. İki karış da bahçe. He?
Buranın kadınları bizi aralarına alırlar mı acaba?
Orası sizin. Bundan böyle ne yapacağınıza bağlı.
Senin namussuz! Hi hi deme, hi hi deme!
Sen de iş kalmamışsa benim ne suçum var? Elin kırılsın inşallah!
Sus kahpe! Vallahi gebertirim seni! Çık! Çık dışarı! Çık!
Hadi, dediğimi unutma.
Unutmam. Kardeş, karını özledin mi?
He ya. Hem de bir göresim gelmiş ki.
Zırt pırt çocuk yapmaya paydos, tamam mı? Çaresi neyse...
Çift çubuk ailesi de bundan böyle kadınların eline bakmayacak, tamam mı?
Tamam!
Yemeği pişirmesi karılarınızdansa...